Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. İlk bölümle karşınızdayım. Hemen başlayacağız şimdi. Uy, alırım birkaç tane. Allah, bir şey alamadık ya. Üf. Bir şey alamadım ki. Koş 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 oğlum, şöyle koş, geri dön. Koş, şuraya çıkacağım. Aha, altın bıraktı adam. Şunu bir alırsam. Ben bunu alacağım. Alacağım ben bunu. Alacağım ben bunu. Lan! Alacağım ben bunu. Lan! Alacağım ben bunu. Aldım. Gir içeri, gir gir gir. Gir gir, atla atla hadi. Çok da bir şey çıkmadı yani. Niye bu kadar uğraştıysam bu işte. Nerede şimdi bu şey? Ay! Merdiveni görmedik. Koş. Koş. Orada adam var, dans ki. Aha, adam öldü bir tane. Ben şöyle geri geri açayım. Aa, şunu alayım. Almışlardır ki kesin. Aa. Lan! Lan! Öldük işte ya.